Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece velilere yönelik bir konu işleyeceğim. Sporcularımızın, futbolcularımızın, minik kardeşlerimizin değil, onların anne babalarının beni dinlemelerini istiyorum. Onlarla biraz sohbet etmek istiyorum. Çocuğunuzun bulunduğu takım bir maçı kazanırken çocuğunuzu kaybetmeyi göze alır mısınız? 10 yıldır futbol antrenörlüğü yapıyorum. Bu süre içerisinde altyapıda belki yüzlerce maça çıktım. Yüzlerce antrenör, yüzlerce veli ve yüzlerce sporcuyla karşılaştım. Bazı durumlarda çok hayret ettim, çok şaşırdım, yadırgadım, düşündüm. Ya bunların nasıl yaşandığına, buna nasıl izin verildiği ile ilgili çok sorguladım, çok merak ettim. Bugün sizinle bu konuyu konuşacağım sevgili veliler. Eğer vaktiniz varsa bir çay alabilirsiniz. Beraber çay eşliğinde konuşalım, sohbet edelim. Katıldığımız turnuvalarda, maçlarda bazen velilerimiz hocam çok sessiz, sakin, maçı takip ediyorsunuz, hatta bazen sahada hoca var mı yok mu onu bile anlamıyoruz demektelerdi. Onlarla bu konu üzerinde konuştuk. Tabii onlarla konuştuğumuzda 2 yıl önceydi. O velilerimiz artık maç içerisinde fazla bağıran, çağıran antrenörleri görünce artık onları sorgulamakta. Sizler de belki çocuğunuzun bulunduğu takımı ya da hocasını, antrenörlerini belki sorgularsınız diye sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Maçlarda antrenörler çocukların sürekli gitti, geldi, vur, pas ver, şut çek, o nasıl pas, bu nasıl şut, böyle mi vurulur topa, hangisini atacaksın, ben mi atayım gibi böyle kenardan sürekli oyuncunun bazen iradesine, bazen kişiliğine, karakterine ve bazen de sözlü şiddete maruz kalıyorlar. Oyuncular sahadayken zaten nabızları yüksek, zaten oyun içerisinde değişkenlikler çok fazlayken bir de kenardan çocuğun kendi iradesinin dışında verilen komutlarda çocuğun bunu uygulaması hem zor hem de kendi bildiği, kendi yapmak istediği kararı da artık uygulayamamakta. Hocalarımız çocukları sürekli kenardan taciz etmekte, sürekli kenardan yönlendirmekte ve sürekli kenarda kendi iradeleri, kendi düşünceleri, kendi oyun zekaları ve kendi futbolu bildiği kadar oynatmaya mecbur bırakıyor. Bir maçta hoca oyundaki oyuncusuna ara pası şut diye bağırdığında ya orada oyuncunun şut atmaktan, pas atmaktan daha iyi bir tercihi varsa, kendi oyun zekasında daha gole yaklaşan bir sonuç varken, daha doğru bir sonuç varken sırf kenardan hocası şut diye bağırdığı için, sırf kenardan hocası pas diye bağırdığı için bu oyuncumuz, bu kardeşimiz kendi yeteneğini, kendi üretkenliğini sergileyememekte. Kendi oyun zekası gelişememekte. Neden? Çünkü kenardaki hocası ona ne dedi? Şut diye bağırdı. Ama orada o şut diyen bağıran hocanın o onun kendi oyun zekası.
O onun kendi kenardan gördüğü, kendi bildiği. Belki oyuncumuzun daha iyi bir tercihi var. Bırakın, hocamız bıraksa çocuğumuz bunu sergileyecek, bunu sunacak. Ama kenardaki baskıcı, kenardaki çocukların iradesine, kararlarına hükmeden, kendi oyun zekasıyla sınırlayan bir hoca olduğu için bu çocuklarımız kendi üretkenliğini, kendi oyun zekasını geliştirememekte. Sadece bu mu? Tabii ki sadece bu değil. Hem çocuğumuzun gelişmesini engelliyoruz kenardan komut verdikçe, hem de bu çocuğa bazen ne yapıyoruz? Takım içinde rencide ediyoruz. Bu çocuk sahadayken bir yandan da kenardaki hocasıyla mücadele etmekte. Yani orada oyuncu boş bir kaleye gol kaçırdıktan sonra kenar hoca bağırıyor. Bunu nasıl kaçırdın? Hangisini atacaksın? Bunu çocuk şimdi sahada zaten çocuk o golü kaçırmış. Zaten üzgün. Zaten morali bozuk. Zaten motivasyona, desteğe ihtiyaç var. Peki size soruyorum sevgili veliler. Bu çocuğunuzun morale, desteğe ihtiyacı varken sizce bu destek cümlesi, motivasyon cümlesi hangisini atacaksın cümlesi mi? Bununla mı çocuk motivasyonu sağlayacak? Yoksa bununla zaten motivasyon düşük olan oyuncu çocuğumuz bu hocanın hangisini atacaksın, bunu nasıl atamazsın sorusuyla daha da mı düşecek yoksa daha mı iyi olacak? Elbette daha düşük olacaktır. Sadece bu mu? Bu da değil. Kenardaki antrenörler bazen çocukları saha içerisinde rencide ediyor. Ben mi atayım? Bugün maça niye gelmedin? Sen bu musun? Sen şu musun? Sen nasıl bunu atamazsın? Bunu dedem de atar. Kız gibi oynamayı bırak. Yani bir oyuncuya kız gibi oynamayı bırak denilmez. Burada olay şöyle arkadaşlar. Kenardaki hoca kız gibi oynamayalım, kız gibi oynuyorsun dediği anda bir yerde takım arkadaşı şunu söyler arkadaşına. Sen kız gibi oynuyorsun. Sen topa kız gibi vuruyorsun der. Hocanın oradaki bir cümlesi o çocuğumuzun, o sporcu kardeşimizin sürekli karşına çıkabilecek, onun motivasyonu düşürecek, özgüvenini kıracak bir cümle olabilir. Kenardaki oyuncuyu sorgulayan, yadırgayan, alaya alan cümleler oyuncumuzun oyun zekasının gelişmesini engellemekte, karar verme sürecinin gelişmesini engellemekte, özgüvenini kaybetmesine sebep oluyor. Bununla beraber en önemli özellik kenardan oyuncuya bağıran antrenör, kenardan oyuncuyu alaya alan, kenardan oyuncuyu yadırgayan, yargılayan antrenör o çocuğun hem futbol içerisinde, saha içerisinde hem de okulunda, mahallesinde, ailesinde, gittiği tüm ortamlardaki özgüvenin düşmesine sebep olmakta. Peki kenardaki antrenör sadece maçı mı izleyecek? Hiç mi konuşmayacak? Hayır, ben de konuşuyorum. Benim de mutlaka bu arada yanlışlarım vardır. Bazı zamanlarda maçın heyecanına kapılıp Gereksiz, sonuca götürmeyen, çözüme götürmeyen, bir şeyi çözmeyen maç aksiyonu içerisinde yapmamamız gerekenler vardır. Ama kenardaki antrenör konuşacak, sesi çıkacak, duyulacak ama bu konuşmalar olumlu olmalı. Bir oyuncu boş bir kaleye gol kaçırdığında kenardaki antrenör ona hangisini atacaksın derse o çocuk zaten moral olarak düşükteydi ve onun düşmesi devam eder o cümleyle. Ama o çocuğa onu değil de bravo oğlum, aferin, doğru yerdeydin dersek o artık o pozisyonu düşünmez ve oynamaya devam eder. Önümüzdeki pozisyonlara, maça odaklanır. Ama bir çocuk boş kaleye kaçırmış, hoca da oradan o cümleyle gelirse, o çocuğu alaya alırsa, o çocuğu motivasyon anlamında daha da düşürürse o çocuk maçın geri kalanında büyük ihtimalle ne yapacaktır? Tekrarla hata yapacak. Tekrarla hata yapınca hoca tekrardan onu motivasyonu düşürecek. Tekrardan yargılayacak, suçlayacak. Tekrar hata. Bu sirkülasyon böyle devam edecek. Halbuki aferin oğlum doğru yerdesin dediğin anda her şey bitmiş oluyor. Tekrar önümüze bakıp devam edeceğiz. Kenardan konuşan antrenörler hesap sormadan, yargılamadan, alaya almadan, incitmeden, kırmadan konuşmak zorunda. Bu konuşmalar bazen farkındalık oluşturmalı. Çocuk antrenmanda ne yapacağını biliyor ama yanlış yerde pozisyonunu almış. O oyuncuya kenardan ben sürekli saha içerisinde çocuğa soru soruyorum maçlarda. Tunahan doğru yerde misin? Tunahan bakıyor sağına soluna, doğru yeri kendisi buluyor orada. Ama orada Tunahan gel geri dediğim zaman Tunahan ezber bir anlayışla geri geliyor ama neden geri geldiğini bilmiyor. Ben kenardan çocuğu yönlendirdim. Gel dedim, git dedim, at dedim, koş dedim, pas dedim, şut dedim. Bu çocuk oyunu böyle mi öğrenecek? Tuttuğunuz takımları düşünün. Yani maçlar 30 bin, 40 bin, 50 bin kişi önünde oluyor. Bırakın 30, 40, 50 bini, 3. lig seviyesinde, bal seviyesinde 1000-2000 seyircinin olduğu statlarda bile oyuncu sahadaki antrenör duyamaz. Ne olacak burada şimdi? Çocuk oynayamayacak mı? Orada işte artık kendi üretkenliğini kullanacak ama bu üretkenliği kullanabilmesi için de bu çocuğun altyapıda da bu şekilde oynamayı öğrenmesi lazım. Altyapıdayken komutlara bağlı bir oyun, A takım seviyesine gelince komutsuz bir oyun. Çocuğun bu oyunu geçmemiş oluyor ki zaten. Bunun gelişmesi için de altyapılarda da bu çocuklara bu özgüveni, bu rahatlığı vermemiz gerekiyor. Kenardaki antrenör motivasyon amaçlı konuşmalı, destek amaçlı konuşmalı. Küçük uyarılarla onun antrenmanda öğrendiği, bildiği şeyleri onun farkına vardırmalı. Yoksa kenardan biz maç oynayarak bu çocukların gelişimine katkı sağlayamayız. Bunu çok basit örneklerle daha öncesinde de anlatmıştık. Şöyle, okula gidiyoruz. Hoca derste konuyu anlatır, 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 söyler. Ama sınav esnasında hocalar, öğretmenler Sorduğu soruların cevaplarını anlatıyorlar mı? Biri mi var arkada?
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Nereden? Niye kadar? 5 dakika boşa gitti. Son 5 dakika boşa mı gitti? Ne yapacağız? Niye
Tam da iyi
Sen devam et
gelmiyor başladı?
gidiyordunuz sanki hocam ya.
hocam.
Hocam sus dedi.
Devam et.
Konuşuyorduk ya. Şimdi ben nereden toplayacağım orayı?
Bence burayı da kullan işte.
Ha?
Olmaz mı artık?
Kamera arkası.
Yok, kameranın direkt önündeydik ya. Arkası falan yok. Buraları kullan mesela. Mesela antrenör bunları yapmamalı. Oflayıp puflamayacaksın. Hiç yılmadan tekrar devam edeceksin.
Bravo, evet. Evet arkadaşlar. Bu mu yani?
Güle güle.
Aç da bakalım nerede gelmiş. Antrenörler saha içerisindeyken maçlarda konuşmak zorunda, konuşmalı. Ama bu konuşma oyuncuyu maçı kazandırmak için oraya git, buraya git, şuraya gel, şuraya koş, pas ver, çalım at, şut at şeklinde olmamalı. Zaten çocuğa biz maç içerisindeyken sürekli böyle yönlendirip komut vereceksek hafta içi hiç antrenman yapmayalım. Maçtan maça toplanalım. Zaten hocanın talimatları, komutlarıyla oynuyoruz. O yüzden sürekli hoca komut verir, takım oynar. Ama eğer biz hafta içi antrenman yapıyorsak artık kenara geçip çocukların öğrendiklerini nasıl uyguluyorlar bunu görmemiz gerekiyor. Ufak hatırlatmalar yaparak çocukların hafta içi öğrendiklerini, bir önceki dönem öğrendiklerini de hatırlatmalar yaparak onlara tekrardan o yönlendirmeyi yaparak kendi geçmişinde öğrendiği konuları yapmalarını sağlamamız lazım. Okulda öğretmenler derste dersleri anlatırlar. Bunu anlatırken de tahtaya yazarlar, çizerler, ekstra kitap verirler. Öğretmenler merkezdedir, öğrenciler dinleyen durumundadırlar. Öğretmen verir, öğrenciler alır. Ama sınav esnasında bu böyle mi? Sınav esnasında öğrenciler merkezde kalır. Onlar kağıdını doldurur, sorulara cevap verir. Öğrendiklerini kağıda geçirirler. Öğretmen sessiz kalır. Bizim altyapılardaki yapmamız gereken durum da aynen bu şekilde. Antrenmanlarda hoca anlatırken bağırmalı, çağırmalı, farklı metotlar kullanmalı, farklı yöntemler denemeli. Ama maça gelince orada antrenör susmalı, antrenör takip etmeli, antrenör izlemeli, antrenör yönlendirmeli. Ama oyuncular tamamen kendi başına tüm kararları kendi alacak, tüm yönlendirmeleri kendisi bulacak ve tüm kendi üretkenliğini orada sahada yansıtacak, yansıtmalı. Türk futbolu nasıl gelişecek, nasıl düzelecek, altyapılar nasıl düzelecek sorusuna benim kendi cevabım velilerdir. Benim cevabım veliler. Veliler öğrenirse, veliler bilinçlenirse o zaman Türk futbolu, ülke futbolu gelişecek, düzelecek diye düşünüyorum. Bunu nasıl sağlayacağız? Eğer bizim velilerimiz bilinçlenirse, bizim velilerimiz öğrenirse o zaman ne yapacaklar? Antrenör seçecekler. Antrenörlerini sorgulayacaklar. Bunu yaptıktan sonrasında da kulüpler antrenörü sorgulayacak ya da veli gidecek kulüp yöneticisini, kulüp başkanını, kulüp yönetimini sorgulayacak. Bu sayede eğer veli sorgulamaya geçerse çocuğu adına, kendisi adına en doğru yeri bulacak ya da Antrenörün eğitimine, antrenörün değişimine katkıda sağlayacak. Velilerimiz bu duruşu sergilerse, velilerimiz öğrendikleriyle sorgulamaya başlarsa o zaman öğrencilerimiz, çocuklarımız en doğru yerlerde, en güzel yerlerde eğitim göreceklerdir ve kendi kişisel gelişimlerini tamamlayacaklardır. Peki veli bunu nasıl yapacak? Veli maçlara gittiğinde o takımın maçı kazanmasından ziyade kendi çocuğunun ve takım arkadaşlarının yüz ifadelerine bakacak. Çocuğunuzun yaptığı hatalarda, ki hatayı en iyi futbolcu da yapıyor, en amatörü de yapıyor. Hata herkes için vardır. Herkes hata yapacaktır. Ama bu hatadan sonrasında çocuğunuzun güvenini kıran, özgüvenini düşüren bir sözlü şiddet varsa bunu gözlemlemelisiniz. Çocuğunuzun desteğe, motivasyona ihtiyacı varken bunu görmüyorsa bunu gözlemlemelisiniz. Çocuğunuz maçları kazanırken bazı değerleri, bazı kişisel değerleri geri planda bırakabiliyorsa, buradan yara alıyorsa bunu sorgulamalısınız. Bunu gözlemlemelisiniz. Bunu sadece bir futbol olarak, bir oyun olarak da düşünmeyelim. Çocuğunuzun saha içerisinde hocası tarafından özgüvenini kaybedilirse bu çocuk aynı zamanda aile içerisinde, mahalle içerisinde, okul içerisinde, kendi sosyal hayatında bu düşük özgüvenin getirdiği olumsuzluklarla karşı karşıya kalacaktır. Olayı sadece sahadan, futboldan, spordan, maçtan, golden ibaret sanmayın. Çocuğunuzun kulüpte yaşadığı her şey kendi diğer tüm sosyal hayatını da etkilemektedir, etkiler. Değerli velilerim, sizlerle bu sohbeti, bu video çekmemdeki amaçlardan bir tanesi de farkındalık oluşturmak. Çünkü bir kulüpte başlıyor spor hayatına ve çocuğumuzun başladığı kulüpteki ortamı en doğru, en olması gereken durum olarak kabul ediyoruz. Yani gittiğimiz yere alışıyoruz, oradaki kültür nasılsa orada devam ediyoruz ve bunu olması gereken zannediyoruz. Yani sizin ilk başladığınız kulüpte sürekli hoca kenardan komut veriyorsa, sürekli bağırıyorsa, her olumsuz harekette, olumsuz pasta, top kaybında, kaçan golde, yenen golde hepsinde takıma karşı bir bağırma, bir suçlama, bir yargılama cümlesi varsa sizler bunu normal zannediyorsunuz ve olması gereken bu diye düşünüyorsunuz. Gittiğiniz bir kulüpte, bir maçta rakip takım bunu yapmadığı zaman rakip takım antrenörü yanlış olduğunu düşünüyorsunuz. Ya da gittiğiniz bir kulüpte oradaki antrenör tamamen sessiz kalıyor, hiç konuşmuyor, hiç olumlu, olumsuz sahada motivasyon vermiyor, baskı altındaki çocuğu rahatlatmıyor, üretkenliğinin gelişmesine katkı sağlamıyor. Bu gibi durumlarda da yine olması gereken bu zannediliyor. Böyle olunca da karşı tarafta bir bağıran antrenör, yerinde bağıran bir antrenör görse bile yine onu yanlış buluyor. Ama olması gereken sürekli merkeze çocuğu koymak. Çocuk olsan, Ve bu takımda oynuyor olmaktan mutlu olur muydun? Şu davranışlarda, şu pozisyonlarda, şu sözlere, şu bağırmalara maruz kalsan hoşuna gider mi, gitmez mi? Biz hep merkeze çocuğu koymalıyız ve çocuk merkezde kaldığı sürece de onun etrafından düşünmeliyiz. Ben kendimi merkeze koyuyorum. Boş bir kaleye gol kaçırıyorsam zaten en çok ben üzülüyorumdur bunu atamadığım için. Ve ben bunu atmak isterdim, kaçırmak istemezdim. O zaman benim burada desteğe ihtiyacım var. Ben iyi bir çalışma yaptığımda, güzel bir hareket yaptığımda zaten ben mutluyum. Zaten coşkum artıyor. Kenardan bana gelecek bravo oğlum, aferin, çok iyiydin, doğru yerdeydin cümlesi beni daha da şevklendirecektir. Enerjimi daha da arttıracaktır. O yüzden çocuğu merkeze koyuyoruz. Bu merkezdeki çocuğun etrafındaki antrenörlerin bağırması hoşunuza gidiyorsa bu doğru bir yaklaşım, güzel bir yaklaşım. Ama merkezdeki çocuğu düşündüğümüz zaman kenardaki antrenörlerin söyledikleri hoşunuza gitmiyorsa, çocuğun mutsuzluğuna sebep oluyorsa o cümle yanlıştır, o söz yanlıştır. Değerli velilerim, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İnşallah bu video sizler için faydalı olmuştur, bir farkındalık oluşturmuştur. Çünkü tekrar söylüyorum, siz ne kadar bilinçlenirseniz çocuğunuz o kadar başarılı olur, ülke futbolu o kadar gelişmiş olur. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.